Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Part 2 videosunu az önce çektim ama kısa geldiği için tekrardan Part 3 olarak <laughs> çekiyorum. Bu onun devamı şeklinde olacak. Bir baktım 10 dakika 52 saniye, dedim çok kısa gelir izleyicilerime, biraz daha yüksek dakikada çekeyim. İnşallah beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi fazla uzatmadan lafı videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hedefimiz 500 abone olmak arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Ya bazen yollar kısa gibi geliyor ama video uzun sürüyor. Bazen video uzun sürmüş gibi geliyor ama bir bakıyorum 10 dakika oluyor ya. Bir türlü çözemedim ben de bu meseleyi. Neyse bakalım, çıktık yolumuza hayırlısıyla. İnşallah güzel bir video olur. Ne taşıyorduk? Limonata taşıyorduk. 19.000 küsür para alacağız bu işimizden. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi? Umarım yerindedir. Bu arada ben de 10 Temmuz günü, yani bugün 24 yaşına giriyorum. Yıl olarak girmiştim fakat ay bekliyordum. Allah'a bin şükür 10 Temmuz'da geldi. 24 yaşımıza girmiş bulunuyoruz. Aynı günde doğan arkadaşlarım varsa onların da doğum günü kutlu olsun. Haydi bakalım.
524 kilometre 6 saat 45 dakika var. 11.30'da orada olmamız gerekiyor. Haydi bakalım. Oyun saati 4.53. Gerçek saat 3. 3 değil mi? Aynen 3'müş. Telefon da yanımda, telefondan bakıyorum saate.
Soldan devam edin.
Soldan devam edelim. Şu arkadaş bir geçsin biz. Şöyle heh.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalalım, sağdan çıkalım. Okey.
Sağ çıkışı kullanın.
Hop, devir metre, aman diyeyim. Sağımıza solumuza iyi bakalım.
Soldan devam edin.
90 hız sınırımız 90 arkadaşlar. 90 üzerine çıkamayız. Yanlış hatırlamıyorsam 19.940 euro para alacaktık bu işten. Bu mazot bizi götürür mü oraya ya? Götürür götürür. 1256 kilometre daha yol götürmüş mazot.
İş bulamamış, boş dönmeye mecbur kalmış işçimiz, çalışanımız daha doğrusu altta yazıyordu, görmüşsünüzdür bilmiyorum. Görmüşsünüzdür belki. Olsun, bu işin de bazı zorlukları var. İş bulamıyor olabilir, yani yük bulamıyor olabilir arkadaşımız. Bu arada konuşmaya daldım, 100 küsüre çıktım ya.
Sağdan devam edin.
417, 416 kilometre bir yolumuz kaldı. 5 saat 22 dakika zamanımız var. Umarım müzik çalmaz ve bu videoyu atarım. Çünkü yol üzerinde oturduğum için arabalardan sürekli müzik sesi geliyor.
Soldan devam edin.
Şu an bu söylediğimi duyuyorsanız bilin ki atmışım demektir. Videoyu soldan devam edeceğiz.
<clears throat> Bir 10 dakika daha sürelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Tabi Part 2 ve Part 3'ü aynı anda atacağım. Çünkü Part 2 Part 3'e göre biraz daha kısa olacak. 10 dakika 52 saniye. Part 2 bakalım bu kaç dakika olacak. Hedefim 10 dakikanın üzerine çıkmak. 13-15 dakika yapmak videoyu. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalı 256 aboneye ulaştı.
Soldan devam edin.
Videolarımı beğenen, yorum yazan, ondan sonra abone olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah çok yakında 500 abone de oluruz. 500 abone olduğumuzu buradan size mutluluk içerisinde söylerim arkadaşlar. Yüce Rabbimden şu anda tek istediğim bir bilgisayarımı yenilemek. 2 500 aboneye ulaşmak. İnşallah ikisini de halledeceğiz arkadaşlar. Birazcık hız düşürelim. <clears throat> Biraz daha düşürelim şöyle. Heh.
Yakında bir iki haftalığına memlekete gideceğim arkadaşlar. 2 hafta boyunca videolar gelemeyebilir daha doğrusu. Ya da stok video yapabilirim. Bakalım, stok video yapabilirsem stok video yapacağım.
Soldan devam edin.
Ya yapamazsam 2 hafta boyunca video atamayacağım arkadaşlar. Bunun için şimdiden özür dilerim. Bir günlük aranın ardından tekrar sizlerleyim. Dün de video atamamıştım biliyorsunuz. En son American Truck Simulator atmıştık. Devam et bakalım nereye kadar gideceğiz.
Soldan devam edin.
Son 263 kilometre. Yalnız şu an acayip uyku bastı ya. Ama yine de iyi geldik.
Soldan devam edin.
Hocam ne yapıyorsun? Önüme kırıyorsun ya. Ben yine bu videoyu bakarım. Müzik falan var mı diye. İnşallah yoktur. Gerçi her videomu kontrol ediyorum ben. Böyle durumlarla karşılaşmamak için ama. Aha, benzinlikçi. Evet arkadaşlar, burada bitirelim videomuzu.
Size yeni bir rota bulalım.
Önce o 10 dakikalık videomu atacağım.
Düz ilerleyin.
Sonra bunu atacağım hayırlısıyla.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Bir türlü yanaşamadı ya. Şöyle çekelim şu el frenini de. Kayar mayar yine. Aman diyeyim. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Hedefimiz 500 abone. Bu yolda bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.